Dur kaydı başlatmadan yapmışım espriyi dur. Dur espriyi kaydı başlatmadan.
Bir daha, bir daha ben yine güleceğim aynı şekilde.
Arkadaşlar beşli açtı, <laughs> beşli giriyoruz. Bir tane Koreli bir tane Japon bulduk. Nasıl ayırt edebilirim diye sordum.
Çinli.
Gözlerden mi dedim. Bu da flash attı. Flash'ın süresini gösterelim. Bak ince taktik. İnce hızlı jungle dönme taktiği. Tak. Tak.
Kanka şu adamı vuruyor ama.
Süper Brown var gel.
Geldim geldim.
Aha! Secret combo.
<laughs>
<laughs>
Çançinçonlar topta ve midde mi? Aynen. Hadi yürü.
Yürüyorum.
Ben buradan atlayacağım.
Oğlum biraz önce sizin sesinizi... Aha!
Oo, ayıp.
Kaç kanka. Kaç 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 kaç.
Flash flashladı.
Oyna buna oyna buna.
Abi.
Thresh niye flashlı?
Ya.
FF'in ya.
Of. Oğlum niye K'Sante mal gibi oynuyor?
Neyse sıkıcı ya.
K'Sante Grandmaster mıydı, Elmas mıydı? Hatırlıyor musun?
Ne Grandmaster oldum ya, elmas falan buraya.
Ay Master mıydı? Mal gibi oynuyor da ne alaka anlamadım. Bir de
Ah sıçrama aldı.
Ha maymun edecek bizi.
öldün sen.
Ya flash'ım yok ki. O yüzden öldüm.
Bana gelecek mi?
Önündeyim.
Aha.
Oy.
Anlayın.
Adam bize gank geldi. Ah!
Bariyer.
Ha minyon?
Bana da güzel attı.
Sana oynasın diye koymadım. Lan ne yapıyorsun?
Adam Prompa'ya şey yardım ediyor.
Teşekkürler. Flash'ım olsa yaşıyorum işte.
Doğru. Sen orada Darius'a nasıl öldün? Yanlış mı yaptın lane'de? Yapacak bir şey yok.
Lane'i kazandık zaten.
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Kanka şunda bir canlara baksana. Bir de benim canlara bak.
Niş yapıyor.
Diana gelmese ben bu arada Poppy'yi de kesiyordum.
İzleyiciler
Ya bu şu zayıflar niye böyle?
Çarpı. Abi izleyiciler
Uçar
Mal gibi böyle.
gördü. Hadi bakalım. Lane başlasın.
Meleğini itme.
Bap bili bap bap bili bap bap. Thresh nerede oğlum?
Vuramaz mıydın lan Kingo daha fazla?
Açık başladı.
Ben.
Ejder'i alalım yavaş yavaş oyunu kazandık zaten yani.
Vuramam çünkü. Siz değişmediniz değil mi?
Tamam.
Olay. Eleman fake atıyor ölür bizim eleman.
Yok. Ben bittim yine.
Ya da yok.
Aramam kimseye.
Bende de yok.
Koyamam yerine. Aha. Ben de var, ben de var, ben de var.
Ben niye şifa girdim?
Ah! Niye girmiyor? Gelelim şu elemana yardıma.
Öyle mi? Ne yaptılar botta? Flash mı yaptılar?
Viego buraya geliyorsun kanka da bak gördüğün gibi bot lane adamlar
Her şey
Ezreal attı mı?
ittiriyor karma oynadıkları için.
Yok bilmiyorum işte.
Şey almaya geliyor. Burada gelmiyor, gank gelmiyor.
Ama sen tamam işte adam kanka orada karşı jungle'la karşılaşsa karşı bot daha önce
K'Sante nasıl böyle oynuyor? Ama gelirse keseriz ya.
Ben de var, ben de var, ben de var.
Sonrakaya giriyor bunlar direkt.
kestik kanka.
<coughs>
Bak eleman buraya gelecek.
Sende mi var?
Biz bu oyunu elemanı portlatırız.
Bizim Soraka random.
Tamam da. Sende ne var? Sende ne var? Sende ne var?
Manam yok Kingo.
Gördün nasıl? Ceylan gibi sekerek. Oh. Bak mesela şu an lane duruyor ya burada mesela. Adı burayı skiplemem gerekiyor yoksa millet izlemiyor ama esnekte illa biri konuşuyor. İlla mesela birazdan Tolga gank atıp ölecek, bağıracak mesela.
<coughs>
Bota gelebilirsin kanka.
Kesti.
Gelişim flash yok.
Kesti kanka adam.
Güzel.
Alıyor.
İkisinde flash yok bu arada.
Ay. Bir uçurum gibi düşerim.
Girdi oraya. Baba tahliye.
Yine girdi oraya.
Top grab aldın.
Base atalım. İttir ittir. Kulenin altına atıyor. Yetiştik. Güzel yetiştik. Adamı gökten tuttuk vallahi. Adamı ipten aldık. Artı bir.
Sustu bir.
Artı bir like atsın. Ne oldu? Önceliğimizi verdik.
Ez abim.
Oğlum benim çar hareket etmiyor. O neymiş lan?
Bir tur daha kesebilecek güç benim.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Alice orada. Elias. Can just touch me.
O senin için biraz adamı vurdun.
Altı oldu. Hayır, duvardan geçirme beni. Hayır. No. Ya fuck ya. Böyle çara sokayım ya. Ben böyle hayatımda böyle bir saçma çar görmedim.
O çarpı son cansız yok.
Altı olamadım. 1 milyon kaldı.
Bunlar neler yazıyor?
Niye öyle bir şey yaptı ya?
Neydi ya?
Ya oğlum.
İmmet abi.
Gel Tolga Beleş. Baitleriz ya.
E on my way.
Help.
On my way to say.
Duvarın yakınında bile değilim. Ne alaka ya?
Dem.
Amon ma ve amon ma ve amon
Adam tek kesiyor beni. Allah işim Aga.
Oto ulti var.
ma.
Ya.
Tam dediğim anda ulti var.
Oğlum adam nasıl bu beni 1v1'de ADC kesebiliyor lan?
Şu bozuk abi.
Oha.
Ya kanka bu şifayı bas ama ya.
<laughs> Berkay çok
Bastı oğlum herif, basmadı.
Allah Allah.
üstüne yürüme adamların ki çok olmasınlar.
Oğlum duvarın bir kilometre. Aynen aynen. Aynen aynen.
Beleş var.
Buraya bir tur daha geldi. Daha gelmedi.
Ya yanlış minyona vuruyor.
My name is saat oldum adamlar, hadi hadi. Ya.
Anla ki.
Ölme. Biz olduk.
Ölme eşeğim ölme.
Aha! Şş, aha! Aha!
<laughs>
<laughs> Çaldın mı?
Nasıl bir tepki oğlum ya?
Çalamadım. Sıçratamadım, ulti bastı. Kanka bak bakıyorsun şu an mesela izleyeceksin.
Biraz heyecanlandım galiba arkadaşlar, kusura bakmayın.
Şuradayım. Heimer stun at adam Allah rızası için. Heimer adama niye stun atmıyorsun?
Geliyorum ben de oraya.
Kanka Allah aşkına sen de
Hadi.
Aha.
iyi.
Bak bak izliyoruz arkadaşlar, evet.
Artı R'yi ışınlandı geliyor.
Sen sal beni, git git adamlarla oyna.
Adamı şuraya çaktım.
Hadi. Direkt duvarın yanına gitmedim özellikle ya.
Topu izliyorum, göremiyorum.
Onu ya atlamasın diye.
Benim kasmam daha önemli.
Bunun R'si yoktur.
Tamam ama.
Lan zaten top ormanı dönecektim.
O kadar da değil.
Adam base'den geliyor o yüzden.
Hayatta o kaldı.
Aptal gibi oynadı, cezalandıramadık adamı.
Kim bana?
Mı? Darius size gelebilir. Poppy size gelebilir.
Nerede?
Kim o
Ya
Atlayan burada.
top?
sen
Tamam artık.
Abi
LeBlanc niye burada lan?
Büyük ihtimalle
Yanlış oynayalım.
Şunu al, bekle. Alsın ya beni.
bizim base'e doğru koşmuştur dedim. Bu kim?
Ya böyle boktan
her lane
Ne yapıyorsun burada?
çarmıyor lan.
almasınlar oğlum, canları az.
O hasar yemiyor ya.
Ha?
Sizi izliyorum. Oğlum oraya nasıl gideceğiz?
Geliyorum.
Her
Oğlum niye
Aldılar aldılar.
lane kaybediyor kanka.
oynamıyor? Berkay.
Geliyoruz dur.
Akıcık olmadı.
Şimdi sürece.
Çok kötü.
Elis vardı arkada da ondan.
Vur vur tanklıyorum.
Z geliyor.
Elis'in şeyini çalayım dedim de çalamadım.
Kafadan
Birlikte geliyor galiba.
Adam daha almış.
Ya.
Biliyor bir şeyler.
daha ben burayı.
Yasuo gelecek birazdan, burası çok sıkıntı olacak.
Ne geliyordu başka? Bir şey daha geliyordu.
Acı geliyor.
Ama yeneriz büyük ihtimalle.
Aha!
Aha.
Buna bir E patlatsaydık.
Çocuk.
Aha!
Ha?
Aha. Aha.
Ya çok zaman kaybettim.
Ne yapacağız kanka? İki kişi.
Niye çok zaman bana gel ya, bana gel ya.
Ben Bard'la oynuyorum orada. Ne yaptım?
Hayır atma şu duvara. Aptal oyunu bırak artık.
Şımarmadı mı o biraz?
Aha.
Şımarmadı.
Aha.
Ben nasıl engelledim seninki?
Diana Ezreal burada.
Okey.
Bilginize.
<laughs> Manam yok benim bu arada.
Buraya oynar mıyız ya?
Ulti atacak Diana ya direkt.
Oynamaz mıyız?
Ona dikkat edin. Bak.
Oyna.
Çok güzel.
Hay Allah.
Ay biz kimlerle oynuyoruz hani? Ah!
Geleyim mi?
Lan neler oldu?
Oynayalım.
Manam bitti benim.
Adam sana
Benim R'ye dönecek.
keseriz ya. Diyorlar galiba ya. Güzel.
Tutuştur bile harcamayacağım.
Hadi la.
Attım. <laughs> Korktum.
Güzel. Aldın aldın.
Adam <laughs> deniyordu bir şeyler yine ya.
Ya sen kimin şeyi alır?
Adam Sion'a dive atıyor ama nasıl bir çarpsın sen ya? Malza'ya. Yeni çar Malza'ya. Oğlum benim Q çok vuruyor la.
Oğlum bu ne?
Niye mal gibi oynayıp öldüm ki?
Oğlum gel şu MF'e bir
Benim biraz daha gank atmam lazım gibi de.
Nasıl olduğunu
auto atak at lan.
Hiç kaldım.
biliyorsun.
Aha.
Ne yapıyoruz
3 kere topa gittim.
Skill'lerim tek karıştı.
Bunları sayıyorum ben.
Yenerler ha.
Eve gitmedim lan, ne istiyorsa.
Şey çalıyorlar.
Güzel ulti. <laughs> Adam W basıyor. <laughs> Kanka.
Ya bizim K'Sante öldü ya.
Adamın
Öldü bir de K'Sante'yi kesememiş ya.
o sorun değil. Adam W basışı çok komikti ya.
Geldi.
Ah, çok kötü bir
Aha. Abo.
Hayır Diana geldi götümüzden. Hayır.
bitkinlik yedim direkt ya.
Diana gelmese taşıyacağım ya. Uf. Geldik. Geldik. Ejder. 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 Alev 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 alev. Şuraya attım redini.
Ya şu tiz etmem lazım. Siz bilmediğiniz
Bekle. Jinx ölme. Thresh çalıdan gelebilir. Nehirden oynamayı seviyor.
Plan bırakması lazım.
Hı.
Zaten oğlum benim çar zaten çok zayıf.
Görüş yok sanırım burada şu an.
Adam sonra oynuyor yanımda.
Yani yapacak bir şey yok.
Ejder al ejder. Şöyle öldük lane'e. Zombok.
Oğlum sen de herife sonra kaldı.
Hemen bottaki herif hemen öldü.
Tamam da. Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar.
Ölmememiz lazım.
Ben Tolga.
Orayı kesecek damage'imiz var mı agalar?
Güzel bulamadım. Benim yüzümden espri yapmayacağım.
Daya niye beni kovaladı kanka?
Bir şey espri yapmasaydım yeniyordum şu an lane'e.
Orada Diana yaraya atar keser.
şeyi
Aa,
Yani bunu
patlattı. Ya
10
yapmamız ne kadar
bırak.
canı kaldı. Atayım şuraya be.
mantıklı acaba?
Ulti ulti ulti.
Çok belli değil
Geliyor.
Ulti görmedim mi?
böyle şeyler olacağı.
10 canı var. Adam niye çalıyor yap?
Ben de yakalayayım.
Aa!
Aha.
Diana.
Size atacağım. Attınız.
Ya kodumun gerizekalısı.
Adam hala ultisi.
Eşek.
Aha. Öldüm. Aha.
Ananı.
Sakin ol oğlum, ölmez mi?
Okey.
Tek başıma kes
Ben bir tane vurayım daha.
Sana biraz var. Adam yine de base'e vursam da
alacağım.
Ejder ya. Peki sen ejderhaya tam olarak neye ejderha dendiğini biliyor musun?
Evet, bilmiyorum dostum. Aha maymun etti beni.
Ultisi yok. Darius counter atar mı?
Ne yapıyorsun lan?
Yok abi.
Kaçın diye tuttum zaten aslında.
Adamı kimse vurmuyor ya.
FF ya kanka çok belli yani.
Oğlum ne?
Şımardı. Aha ne yapıyor?
Gel gel.
<laughs>
Ha? Evet, bariyer varmış daha bizde. Adam ne yapıyor oğlum?
Durdu ya.
İran'ı random.
Eşek ya.
Sen 18 yaşında ne yapıyordun?
Lol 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 lol.
<laughs>
Aha.
Bak bak bak. Bak önden çık bloklasana. Hadi.
No. No, atamadım Q'yu gelmedi. Bana day mı? Bana day mı?
herkes burada.
Vurdu lan bana.
Şeyleri boşa gitti biliyor musun?
Oğlum neden bir anda döndü ki bu herif?
Söyle bence. Neyse adamlar redimizi almadı.
Bir burada.
Aldık yani.
Bana geleydin
Neyse.
Aha Mor'dan TP
keşke basardım.
Boş.
geldi.
Benim farm almam lazım acil.
Oynamamız lazım buraya.
Ben gidiyorum üstüme. Neye tek?
Let's go.
Daha çıkartamadı. Çıkarttı.
Bak bu hareketini kuleyi aldık yani.
Oo, base'den boşa gitti.
Niye aldık bu insanı?
Deli var.
Aha!
Ejder var ama bak ejder.
Diana öldü, kaybettik orayı.
Çok güzel, Yasuo'su yokken
Başka.
Ne vuruyor ya?
şey yapamazlar.
Şuna bak. Bıyık ne peki?
Ben güçlüyüm ama bak.
Ota dive? Hayır.
Attım.
Adamlar 5, ben güçlü değilim.
Yasuo da yok.
O dive çalışır mı?
Yasuo kulemi alıyor.
Gireyim mi?
Gir gir.
Ah lan gidiyor.
Ben hemen bir oyun oynadım.
Lan oğlum.
Let's go. Base atalım.
Onu aldık. Yani alamam.
Bir de al aşağı.
Geliyorum, flash yok. No fe, no fe. Şey tuttum. Hadi. What a comeback bro.
Aha, evet.
Bir atlayın.
Büyük ihtimal her şeyi var.
Oynayamıyorum, duvar açtı.
Neyse last atmadım iyi oldu.
Ne yapıyorsun? Yarma ya. Darius hayalet basma Darius,
What a comeback
Çok
yarıyorsun ya.
bro.
güzel.
Tamam lazım bize.
İnanılmaz böyle.
Ben gelesiye kadar adam yardı.
Aha.
Ama <laughs>
Let's go. Bam bam bam.
Sıçra. Lose kanka oyun. Diana'yı dinlediğim için öldüm.
Bizim bir Egon Kraken falan alması lazım.
Zed'in kafasına çöküyorum.
Adamla chatleşmiyor, benim umurumda değil.
Bottan otobana çöktüm Zed'in kafaya.
Ne yazdığını anlamıyorum. Hareket hızım var, hareket hızım var. Arkada bak eleman.
Burada.
İçinden çıkıyor uçuyor.
Geliyorlar da ölmezsin bence ya.
Uçmuş bekliyor orada. Aha bana gel. Ne alaka anlamadım onu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Çıkmaması gerek. Hayır.
Jinx
Bu adam daha demin
Arkasındayım ya.
gelecek buraya ya.
ulti attı.
Ölmüyor ya.
Bak.
İşte Zed arkandayken yani.
Ama Jinx'e?
Ben attıktan sonra değil.
Bilmiyorum.
Havadayken tutamıyorum adamı.
Hepsi AP de iyi vuruyorlar. Şey
Aha.
Ah!
de iyi vuruyorlar yani.
Çok saçma. Peki be. Kuleyi alırız. Bunu hiç anlamadım.
Bak 3 pot yapıyor adamlar. Ya kanka Red adama gitti. Ne alaka? LoL'ün anasını sikeyim kanka ya.
Oğlum Yasuo ne oynadı ya?
Ah. Emirhan örümceği dojlayamadı.
Kuleyi alabilir misin? Geliyor.
Yasuo fena oynuyor ya.
Biraz canları az aslında.
Örümceği random sandım.
Ejder de gidiyor.
Gol gelecek bak sana.
Bak W'suna boşalttı.
Tam şuraya kadar gelmiş bizi bir saat oyaladı.
Demek atacak kimse yok ki bizde.
Ejder gitti. Ey.
10 saniye ultim. Biraz şey yaparsan.
Ey bari.
Buna ignite'ladım. Öldür kanka şunu.
Kanka vursana şuna. Ha? Gel bana. Bana gel. Bana gel. Bana gel. 2 saniye, 2 saniye. Niye o kadar hızlı koşuyor?
Kardeşim. Tamam. Kanka adamlar sana bir şey yapamıyor. Biz de K'Sante'ye bir şey yapamıyoruz. Eşit gibi oldu yani.
Totemi random sandı ya eleman. Şurada totem var. No. Policia no.
Boşver git kafa var.
Yaptım.
Geldim.
Ne konuştun be?
Oynayabilirsin.
Ya sen çok kötüsün ya.
Kim var lan bizim? Gel gel.
Hayır oynayacağım ben.
Geçiş açacağım. Burada vuramam.
Bunu kessen artık, o kadar da değil, onu da kes yani.
<laughs> Flash attı adam.
Aha burada arkada.
Of. Onu da kes ya, zahmet olacak ama.
Bana mı atar? Yok atmadı. Ben de buradan çıkarım.
Değmişti diye gördüm ben de adamı.
Bana mı geliyor? Ben görmedim. Gel.
Ezreal'da oynamak bu oyun biraz zor.
Darius önünde, Darius önünde.
Ya adam gelip benim canımı alıyor oğlum.
Bak Diana burada.
Sen hiçbir şey yaramaz
Ne çekti?
Ne yap?
geri zekalısın.
O niye ulti attı ki?
Darius ne alaka abi ya? Of.
Oğlum Darius nasıl yapıyor ediyordu? Bir şekilde hep killleri adamın önünde gidiyor ya. Oğlum.
Evet,
Tutturdum.
Değiliz. Bir saattir
El atmış bulundum boş.
Diana.
Şu var.
Ah flash'ı gelmiş lan
Hadi şuraya
2 saniye ulti,
olsun.
oynayalım gelin.
2 saniye ulti. Ne vuruyoruz herkese?
Sanki burası lose.
Lan ben de diyorum orada nerede diyorum, adam buradaymış.
Viego'yu beklemem lazım.
Aldır reset oynuyor, oynuyor, oynuyor. Tak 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 tak. İzledin? Aa, oğlum nasıl kesiyor lan o seni?
Ezreal'a Berkay.
Dur oğlum.
Vurmuyor çağır. Yaptığımı.
Bu nasıl vurmuyor?
Aa.
Otoyu tanka atıyorsun kral.
Kesti ki. Sıçra ulti attım, base attı adam.
Çektim.
Ya tam benim gibi oynuyor.
Oyna.
Eşek direkt ya.
Canı az, canı az.
Gel buraya.
Ultisi yok, E'si yok. Burada.
Ulan.
LeBlanc bir şeyi çok iyi
Oyun bana çok fazla
Diana şurada.
yapıyor ama neye çok iyi yapıyor bilmiyorum. Adamdan hiç hasar çıkmıyor.
Ha öldü.
Atakan'ı
Bu adam hiç yok
Ah.
vermeseydim.
oyunda ya.
Diğeri tek bir kule vurmama kararı aldı.
Ha bardalar. Benim sıçra ultim gitti, adam kesemedim ya. Dedenin ultisini vereceğiz.
Ya
Biz önceliğimiz vardı.
Atakan al lazım ya.
Adam çalı yoktu. Jarvan yok.
Nerede baba Beyzi koyar.
Miss Fortune Karma'nın flash'ı yok.
Şuradan Diana da
Mel'le Karma'ya Usiyon ultisi basmadı. Ananı satayım ya.
Derken bir ultisi.
Ha?
Yapmaya çalışıyorlar. Demiyorum ki.
Diana taptayken gitsek mi acaba?
Alıyorlar mı?
Atakan koşar.
Almıyorlar. Ben geliyorsun.
Yunan'a koşsun.
Geçiyor. Şuna göre fight atmazsanız alıyoruz.
Aha. Bak. Şuraya ulti attım.
Geliyorum.
Bahrimiz yani yanımıza gelsin.
Tek atar. Sana tek atar çıkar ha.
Onu seri alalım.
Çıkın kanka, mal mısın? Adamlar
Görüş var mı?
Berkay sen Atakan'a.
baitliyor işte sanki kimse. Evet. Ya tamam, kovalama o kadar topu at.
Alabileceğiz mi? Sollerin şifa var.
Jinx topta. Adam oynamıyor.
Alacağız alacağız.
Hayda var. Çok güçlü ya.
Adamlar da burada.
Geldim. Beni kim çekmesi lazım?
T2 almaya çalışacaklar. Burayı salmamız lazım.
Çekerse kazanıyor. Şey koydum artık.
Yana'ya ya da
Adam
Kafa
Yasuo'ya.
trollüyor mu lan?
açamadım ya.
Ne oluyor yani?
Oğlum vurun lan şuna.
Zar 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 zar.
Niye bunları yiyin? Hadi hadi hadi.
Alamıyorum, duvar var.
Yavaş oynayalım.
Tutamıyorum.
Bayağı da.
Oynadı ya.
He?
güzel bir ulti geliyor bu arada o şuraya.
Oyna. Devam edebilirim. Allah!
Diana tek attı ya.
Darius pent atabilir, dikkat edin.
Diana harbi çok sıkıntı.
Çok yani çok aptalca oynuyor ya.
Sante bilerek öldü kanka bu arada.
Ejder ejder ejder. Onu kesince dönelim aşağı.
E'ye bak. Sarı aldı. Evet.
Ne kanka E yardı beni ya.
Ve çıkacak direkt galiba.
Sıçrı ulti atarsa pent atıyor.
Bak bak.
Aynen.
Ejder ejder ejder. Ambessa'nın ultisi yok. Oğlum adam hasar yemedi benden. Adamda zırh yok.
Çok hızlı oynama. Bak ya ben yavaştan yavaş oynasan daha iyiydi. Alacak ki belki.
E tamam da adamda hasar yok.
Dördüncü ejder bile.
Go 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 go.
Hızlı base ejder çıkıyor.
Diana şey var.
Geldim diyor ya.
Sorry.
Neye göre tek attın lan bana? Bunu alıyorlar galiba.
Ah aldılar.
Oğlum topta farm var, niye girmiyorsun?
Lan Emirhan.
Salak bir de ya.
Yo. Niye bak bakayım. İyi. Base at gel.
Vay dördüncü ama çok güzel burası.
Buraya. Kanka bu adam oynuyor.
Hangi bırak görünüyor.
Ya.
Ben de
Bu Poppy
Oynayın ya. Öldü. Öldü.
bunu. Lan
Kes bunu. Ya şu adamı kessene Jinx'e
çok güzel.
Yanındayım.
nasıl LeBlanc kesemiyor ya?
Sen
Çok güzel.
ruh aldı ya.
Baron mu? Baron mu?
Yunara da çok kaldı.
Baron mu?
Baron.
Bence Baron.
Go baron, go baron. Al ejderi.
Hızlıca base'ten geliyorum oraya.
Oğlum adam tek attı lan bana.
Alacağım.
Baron gelemez. Ya baronu çal işte şu baronu. Bir kere çal da bir işe yara ya.
Hadi Baron'a koş.
Bunu seni salmaya çalışıyorum.
Oğlum bu niye her şey tutuyor lan öyle?
Adam güzel. Ölüyorum oğlum ben. 10 saniye. Ben çok vuramıyorum. İnhibitor açarız ya. Recep birlikte.
Oğlum istediğin yerde vuramıyorsun. Kim ya?
Canı az adam. Geliyorum size doğru. Ölme.
Tank oldu, tank oldu. Kesemez.
Nice.
Vur buna, vur buna, vur buna.
Hemen.
Alacaksınız mı?
Bir tık daha böyle önce gelse LeBlanc
Bana Adamların flashlarını söylemen lazım bana. Sen onu tutman lazım.
Yasuo var arkada.
İlk attığı zaman kaybediyoruz oğlum direkt.
Nash Nash.
Tek yiyorum ben.
Nereye atacağım zaten?
Base at.
Geldim.
Aha.
Base at, çok gold'umuz var.
Topa geliyor mu?
Sen çık, sen çık, sen çık, sen çık. Karşılamayalım mı aşağı ya?
Bu adam yokken alamayız ki.
Aga. Niye bizi bırakıyorsunuz Abdülhamit yalnızlığına?
<laughs>
Adamlar eksik.
Tamam hadi başlayalım.
Of.
Zaten gelsin. Bir yine. 5 dakika farm.
Neyse adamlarda boron kalmadı. Şunu beklememiz lazım.
Saçma bir oynayış oldu
Keşke ben
Girsin bu adam.
ama.
çıksaymışım ya. Aha
Bu ne
Alırız alırız.
Yasuo.
yaptı?
Yasuo Beni öldüremez diye fark etmeyecek.
Yasuo bildiğin sattı orada diyeceğim. Ben de sattım.
Kişi ölünce kaybediyor. Gelmeye çalışıyor.
Diana anında yok ediyor Diana.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kardeşim hayal etmiyoruz zaten.
Topa mı atıyoruz bizimkiler?
Hadi.
W dönüyor mu?
İkisi harcamadık.
Gitmeyelim mi şunu?
Golda harcamadık. Golda harcamadık. Onu kesmenin mana.
Çok iyi.
Ya.
Duvara atacak birinize.
Duvarda.
Stun attım. Adamlar move atıyor bu an. Şu an. Çok güzel. Beraber oynamamız lazım şu an.
Help! Help!
Ben oraya hiç gelmiyorum bro.
Help!
Ha gerçi Mordekaiser vermiş, oynayalım.
Ah be cana bak.
Sol üstüne atlarsa ölürsün. Sol üstüne atlarsa ölürsün şu an.
Morde'yi o kadar görmedim ki. Hakikaten canım Morde'yi.
Ah.
Öldü. Jinx öldü.
İnşallah bir kişi yardıma gelecek. W'si yok.
Jinx kestik.
W'si yok. W'si yok.
Ama iki tane ult atıp o adamı kovalayacağına adam ölmemi izledin. Bakmıyorsun oyuna.
Yukarı doğru bakıyorum çünkü.
Bunu diyor.
Ya oğlum orman dönme, baronumuz varken şu kuleyi ittir Allah rızası için. Oo, Tolga sigara şeyi var Tolga'nın. Sigarası bitince azalıyor kapasite.
<laughs>
Bitirir adam. Ama kadim daha önemli diyor, geldim yani.
Bir dakika ya.
Ölme şuradan.
Aha EQ attı adam.
Oyna aşağı.
Yukarı oynuyorum.
Hemen yanında.
Ne oluyor?
Flash.
Şımardı ya bunlar.
Mail'i tuttum.
Aha. Sana atlayabilir.
Ölme kanka.
Oyun biter bu arada.
Ne diyecek?
Zek alıyor mu orayı?
Biz bu Poppy'le kesemeyiz bu arada.
Zek orayı alabiliyor galiba. Hadi.
Aga bunu keseceğiz mecburuz.
Vuramıyorum.
Hayır. Almamız lazım.
Abi bu ADC
Almamız lazım.
Abi yüzü.
Oraya.
Evet, sen fight yap.
Baksana oğlum adamın hasara.
Aa.
Ari kaç, Ari kaç.
Adam M'de bir şey
Bitir.
Aa,
Adam içeri aldı,
yapamıyor ki.
Q gitseydi
ittir onu.
Zaten ne yapacak oğlum adam Ezreal.
öldürmüştüm Ezreal'ı.
Melin flash beni bitirdi.
İtemi yok. İki tane
Yok, Poppy
Gerek yok.
item var.
ölmez bu arada.
Ya.
Adam ölümsüz gibi bir şey yani.
Adam kesiyor bizi.
Go. Free win, free win, free win. İşte bu be, işte bu. Ya. Ya.
Aha Morde Penta.
Benden flash atıyor.
<laughs> Hadi bakayım.
Jinx yukarıda çalı dur vuruyor. Bizimkiler Jarvan'ı kesip
Nasıl ya?
NT ya.
LeBlanc Viego Jinx'e gelemedi.
Gider ayak kaldı.
Bütün Jinx'e de bir şey kalmadı adamların.
Da yani çok kaldı. Ya. Oğlum